Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. beş Kasım itibariyle D G S ek yerleştirme işlemlerimiz başlayacak. Bizler ek yerleştirme işlemini yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ek yerleştirme ücreti var mı? Varsa bu ücret ne kadardır ve nereden yatırmamız gerekiyor? Bu gibi bilgileri sizlerle paylaşacağım. Öncesinde eğitim alanındaki bu tür güncel duyurular, başvurular, tercihler ve sonuçlardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Kanalımız bir eğitim platformu olduğu için eğitime dair her türlü duyuruyu anında sizlerle paylaşıyoruz. Ek yerleştirme hakkında bilmemiz gereken bilgilerden bahsedelim. Aklınıza takılan sorular varsa mutlaka yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Ek yerleştirme işlemini gerçekleştirirken herkes ek yerleştirme yapamıyor. Diyelim ki ilk yerleştirmede tercih yapmadınız veya tercih yapıp bir yere yerleşemediniz. Ne yapacaksınız? Ek yerleştirme işleminden yararlanabilirsiniz. Fakat tercih yaparak yerleştiyseniz ve kayıt yapmadıysanız kesinlikle ek yerleştirme işlemi yapamıyorsunuz. Çünkü sizler zaten bir yere yerleştirilmişsiniz ve kayıt yapmıyorsunuz. Bu nedenle ek tercih işlemi yapamazsınız. Ek tercih işlemini yapması gereken kişiler ilk yerleştirmede tercih yapmayanlar ve tercih yapıp da yerleşemeyen kişilerdir. Buranın altını çizelim. Kontenjanların bilgisine bu alandan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben ilgili linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım. Açıklamalar kısmından tıklayarak sizler de tercihlerinizi oluşturabilirsiniz. Kontenjanlar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Ek yerleştirmede tercihlerimizi yaptık. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Çünkü sizler tercih yaptıktan sonra tercih ücreti yatırmanız gerekiyor ve tercih ücretinin nasıl yatırılacağı ile ilgili bilgiyi birazdan söyleyeceğim. Tercih ücretimiz ne kadar diye soran arkadaşlarımız için yirmi T L olarak belirlenmiştir arkadaşlar. Sizler A T M'ye gitmeden internet üzerinden sağlıklı bir şekilde ek tercih ücretini yatırabilirsiniz. İnternet üzerinden nasıl yatırılacağını gösterelim. Bu alanın da linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Ödeme işlemlerinizi buradan sağlıklı ve güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Burası Ö S Y M'nin ödeme işlemleri sistemidir arkadaşlar. Başvuru tipimizi seçeceğiz. iki bin yirmi D G S ek yerleştirme. Daha sonra T C kimlik numaranızı bu alana gireceksiniz. Devam diyeceksiniz. İlgili bilgileri dolduracaksınız. Daha sonra kart bilgilerinizi dolduracaksınız ve sistem üzerinden yirmi T L'yi güvenli bir şekilde ödemiş olacaksınız. A T M'lerde giderek vakit kaybetmenize gerek yok. Ek yerleştirmede yine aynı şekilde otuz tercih hakkınız var. İsteyen arkadaşlarımız otuz tercihin otuzunu da doldurabilir. Ben bir tercih yapıp bırakmak istiyorum diyen arkadaşlarımız da bir tercihlerini yaparak ücretlerini ödedikten sonra kayıt işlemlerini tamamlayabilirler. Ayrıca duyurular geldikçe ben kanalımdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Bu nedenle kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz.
Bizler eğitim alanındaki duyuruları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ayrıca iki bin yirmi D G S ek yerleştirme ile ilgili şu şekilde bir çalışma yapın dediğiniz alanlar varsa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Bizler elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.